Karşınızdayız. Bugünkü konumuz simetri. Simetri nedir? Simetrik şekil nedir? Ve simetri doğrusu nedir? Onun üzerine duracağız. Açıklamasını yapalım. Simetri bir cismin bir doğruya göre eşit uzaklıktaki görüntüsüdür. Tekrar söylüyorum. Simetri bir doğruya göre eşit uzaklıktaki görüntüsüdür. Şurada görmüş olduğunuz A şekli D doğrusu etrafında katlanırsa, bakın şu şekilde katlanırsa B şekli üst üste gelir. Yani çakışır. A ve B şekilleri D doğrusuna göre simetrik şekillerdir. Bakın tekrar söylüyorum. A ve B şekilleri D doğrusuna göre simetrik şekillerdir deriz. Şekildeki D doğrusu ise simetri doğrusudur. Şimdi bunu bir de aynayla gösterelim. Uygusunu görebiliyorsunuz. Evet, şu şekilde göstereyim. Evet, F. F doğrusu aynı şekilde. Ama bakın yönü ne oldu? Yönü değişti. Bakın bu üst üste geldiği zaman birbirleriyle üst üste tam olarak katlanır. Bu D doğrusuna göre bu iki şekil görünen, aynada görünmüş olan şekil birbirinin simetridir deriz. Başka bir resim üzerine gösterelim. Görmüş olduğunuz bir kelebek var. Önce kelebek üzerine bir tutalım. Bakın bu kelebeğin hemen simetrini yapmaya çalışacağız. Şu şekilde bükecek olursak bakın aynada aynen görüntüsü, kendi görüntüsü ortaya çıkıyor. Bu şeklin simetri aynadaki yansıması. Katlandığı zaman üst üste çakışan ve açıldığında katlama çizgisinden iki eş parçaya bölünen şekillere simetrik şekiller denir. Burası çok önemli bir ayrıntı. Katlandığı zaman diyor üst üste çakışması lazım. Çünkü bir şekilde iki eş parçaya da ayrılması lazım. Burada simetrideki en büyük ayrıntı ne? İki eş parçaya ayrılacak ama en önemli ayrıntı katlandığında üst üste çakışması gerekiyormuş. Eğer ki bir şekil bu şekilde iki eş parçaya ayrılıyor ve ayrılan parçalar ayrıldığı yerden katlandığında üst üste geliyorsa o şekil simetrik bir şekildir. Görmüş olduğunuz gibi burada bir kelebek ve şu şekil, uğur böceği, yaprak ve şu çiçek simetrik bir şekildir. Sayılara bakalım. Hem bazı sayılar da simetriktir. Görmüş olduğunuz gibi ve bir ayrıntıyı daha belirtmiş olalım.
Bu iki eş parçaya, bir şekli iki eş parçaya ayıran çizgiye de simetri doğrusu denir. Düzlemsel şekilleri iki eş parçaya ayıran doğrulara da o şeklin simetri doğrusu denir. Görmüş olduğunuz gibi 3'ün simetri doğrusu budur. Bunu bu şekilde yaparsak simetri doğrusu oluşmaz. Yani şekil simetrik olmaz. Bakın 8 sayısının 2 tane simetri doğrusu vardır. 8 rakamının 2 tane simetri doğrusu vardır. Bir de harflere bakalım. Sayıları verdik. Harfler. Alfabemizdeki büyük harflerden bazılarını verdik. Evet, görmüş olduğunuz gibi A'nın simetri, A bir simetrik şekil midir? Evet. Peki bunun simetrik doğrusu yukarıdan aşağı bu şekilde. U harfi de aynı şekilde. Yeni U harfinde yok ama onu ayrıntı olarak verelim. Yeni U harfinde şu şekilde bir çizgimiz var biliyorsunuz. M sesinde E, Y, H, B, C, D, W, T ve X harflerinde de şu görmüş olduğunuz gibi simetrik harflerdir. Ama burada bir şey dikkatinizi çekiyor mu? Bazı harflerin bir tane simetri doğrusu varken bazı harflerin ise birden fazla, görmüş olduğunuz gibi iki tane simetri doğrusu olabilir. Buradan bu şekilde çekleyip üzerine katlarsanız da üst üste gelir. Bu şekilde çizip üst üste aynı yerden katlarsanız üst üste gelir. Yani birbirlerinin çarpışırlar, üst üste katlanırlar, üst üste gelirler. Buradaki en önemli ayrıntı buydu. Şimdi gelelim uygulamalar olarak göstereceğiz şimdi. Evet. Bir tane kare alıyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Kareyi boydan şu şekilde simetrik olaraktan ikiye böleceğim. Evet, şunu kullanarak, evet kullanıyoruz. Simetriklik parçasını göstermeye çalışacağız. Evet, şu şekilde görmüş olduğunuz gibi simetri doğrusunun birisi budur diyoruz. Ve katlayalım bakalım üst üste geliyor mu? Evet, katladığımızda şu şekilde üst üste geliyor ve o çizdiğimiz şekil bu karenin simetri doğrusu 1. İkincisini çizelim. İkinci çizgiyi de yatayına tam ortadan yine evet çiziyoruz. Çizelim şu şekilde. Evet, çizdiğimizde de katlıyoruz. Bu sefer buradan yine üst üste geliyor mu? Evet, üst üste geliyor. Çaprazına demiştik. Bakın üst üste geldi. Demek ki iki tane simetri doğrusunu çizmiş olduk. Üçüncü simetri doğrusu köşeden köşeye. Tamam, iki eş parça ayrılacak mı? Ayrılacak.
İki eş parçaya ayrılması bizim için yeterli miydi simetri olması için? Hayır. Yeterli değildi. Diğer ayrıntı neydi? Üst üste geliyor olması gerekiyordu. Bakın, bakın üst üste geldi ve hatta bir üçgen oldu. Yani bu da bir simetri doğrusuymuş. Şu şekilde köşeden köşeye çizdiğimizde de kareyi yine iki eş parça ayrılır. İki eş parça ayrılması yeterli miydi? Hayır. Ne olması lazımdı? Üst üste gelmesi. Görmüş olduğunuz gibi üst üste geldi. Karenin tam 4 tane simetri doğrusu varmış. Diğer bir şekil, evet, dikdörtgen. Pekala, dikdörtgen. Dikdörtgenin kaç tanedir? Bakın bu çok önemli bir ayrıntı. Buraya dikkatli dinlenmesini istiyorum buranın. Yine cetvel kullanacağız. Burada da dikdörtgenin kaç tanedir? Dikdörtgenin 2 tane simetri doğrusu vardır. Burada bir ayrıntı var yalnız. Köşeden köşeye parçaladığımızda iki eş parçaya ayrılır mı? Evet, ayrılır. Ama üst üste eğer ki o çizgiden kapatırsak, birleştirirsek üst üste gelmez. Neymiş demek ki? Bakın buradaki simetride bu olayı dikdörtgende çok daha iyi anlaşılacak. Ben öyle düşünüyorum. Evet. Görmüş olduğunuz gibi evet, şu daha belirgin bir şekildeymiş. Şunun bakın şu şekilde hemen üst üste ikiye hemen şu şekilde katlıyorum. Zaten simetri doğrusu şu şekilde çıkar. Görmüş olduğunuz gibi birinci çizgisi budur. Bunu hemen hızlıca çiziyorum. Evet, simetri çizgisi doğrusu, simetri çizgisi, başka bir anlatımla simetri doğrusu. Şunu da hemen yatayına hemen hızlı yapmak için, fazla zaman kazanmak için, zamandan kazanmak için bunun diğer simetri doğrusu da görmüş olduğunuz gibi budur. Çünkü katlandığında üst üste geliyor iki tane. Peki çaprazında ne dedik? Biraz önce dedim ki çaprazında iki eş parçaya ayrılır mı? Ayrılır dedim. Nasıl ayrılır? Görelim iki eş parçaya. İki eş parçaya köşeden köşeye çizeceğim. Bu şeklimizi dikdörtgeni, dikdörtgen bu. İki eş parçaya ayrılır ama simetrik değildir. Çünkü bakın katlıyorum üst üste gelmiyor. Şöyle daha net olacak. Şu şekilde. Bakın üst üste katlanamadı. Ama iki eş parçaya ayrılır mı? Evet, ayrılır. Gösterelim şimdi iki eş parçaya hemen canlı canlı ayıralım. İki eş parça olduğunu herkes görmüş olsun. Her iki eş parça ayrılan şekil simetrik değildir. Önemli olan katlandığı yerden üst üste gelmesi lazım. Parçaların üst üste. Bakın parçalar üst üste gelmiyor. Ama bunu hemen hızlı bir şekilde ayırmaya çalışır ve kesersek buradan hemen kesimini, çizgisini köşeden köşeye yapıyoruz. İki eş parça ayrıldığını sizler de göreceksiniz. Evet, dikdörtgen köşeden köşeye de iki eş parçaya ayrılır ama bu köşeden köşeye çizilen çizgi simetrik değildir. Görmüş olduğunuz gibi Kestik. Nasıl iki eş parça? Bakın şu şekildeydi. Bakın bunu şu şekilde çevirir ve bunun üzerine şu şekilde koyacak olursam eğer, bakın birbirinin aynısı iki şekil oluştu. Ama simetrik değildir. Çünkü bakın şu şekilde yaptığım zaman olmuyor. Bunun parçası neydi? Şu şekildeydi. Aynı şekilde tersten de çizersek simetrik olmaz. Diğer bir şekle gelelim. Hemen diğer bir şekli çember veya daire. Çemberin ve dairenin sonsuz simetri doğrusu çizebiliriz çember ve daireye. Önemli olan buradaki en büyük ayrıntı çizdiğimiz simetri doğrusunun tam merkezden geçmesidir. Merkezden geçsin, hiçbir şekilde nereden koysan koy. Bakın şunu merkezden geçti mi geçti. Evet, simetri doğrusu. Rastgele koyuyorum, hemen hemen koydum. Bak böyle olmaz ama merkezden geçecek. Yeter ki merkezden geçmiş olsun. Yeter ki merkezden geçmiş olsun. Sonsuz çizebiliriz. Yani buna sonsuz bir simetri doğrusu. Nereden çizersen çiz, çizdiğin yerden katladığında üst üste geliyor demektir ve onun da o simetri doğrusu demektir. Veya çizmeden yapayım hatta şimdi şundan şu şekilde çiziyorum. Bakın katlıyorum ve buradan çizmedik ama kat yeri belli. Bu bunun simetri doğrusudur. Yani sonsuzdur. Yapabildiğin kadar yapabiliriz çember için. Diğer bir şey kaldı. Üçgenlerimiz kaldı. Üçgenler. Üçgenleri de iki çeşitini anlatacağım. Bir ikizkenar üçgeni, bir de eşkenar üçgeni. Önce eşkenar üçgen. Eşkenar üçgen nedir? Dört kenar uzunluğu da birbirine eşit olan üçgendir. Eşkenar üçgenin 3 tane eşkenar üçgene 3 tane simetri doğrusu çizebiliriz. Birisi her bir tepeden tam orta merkeze çizilen çizgi 1. Bakın buradan çizdik. Şunu da çizelim. 2. Şu merkezden de aşağı insin. Bakın bu merkezden de aşağı inerse aynı şekilde bu da bunun simetri doğrusudur. Yani eşkenar üçgenin 3 tanedir. Üçünü de bu şekilde yapıp gösterebiliriz uygulamalı olarak şu şekilde. Evet, daha sonra şu şekilde bakın sürekli katlandığında üst üste birbirinin üzerine geliyor. Öyleyse bu şu çizmiş olduğumuz şekilde bu eşkenar üçgenin simetri doğrusudur. Eşkenar üçgenin demek ki 3 tane simetri doğrusu vardır. Pekala. Eşkenar üçgen bir de eşkenar üçgeni yaptıktan sonra ikizkenar üçgen. İkizkenar üçgen neydi? İki kenar uzunluğu birbirinin aynısı olan üçgendi. Görmüş olduğunuz gibi şuranın uzunluğunu ölçecek olursak 7 santim. Burayı çiziyorum 7 santim. Evet, şurası ise 7'den fazla, yaklaşık 10 santim kadar uzunluğunda. Eşkenar üçgenin iki ekiz kenarının tepesinden, iki ekiz kenarının birleşimi yerine iki ekiz kenarının tepesinden aşağı doğru çizilen çizgi Bu ikizkenar üçgenin simetri doğrusudur. Öyleyse ikizkenar üçgenin tek bir simetri doğrusu vardır deriz. Bunu söyledikten sonra bu simetri konusu, simetri nedir, simetrik şekiller nelerdir ve simetri doğrusu nedir konusunu anlattıktan sonra pekala bir de uygulama yapalım yine. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi şekiller var. Boyalı da bunlar görmüş olduğunuz gibi. Bakın bir çizgi var. Bu simetri doğrusu şuna göre. Şu simetri kareli kağıttaki şekiller simetrini verilen doğruya göre. Bu doğruya göre bunun simetrini nasıl yaparız? Bakın yapacağımız iş her zaman için bu doğruya en yakın yerden başlarız. Buradan bu şekilde gittiğine göre biz de buradan bir kare gideriz. Daha sonra ne yapmış? Bir kare yukarı çıkmış, bir kare yana gitmiş. Daha sonra aşağıya kadar inmiş, buraya kadar. Yine bir kare burada yaklaşıyor. Yaklaşınca yukarı gidiyor yatayına. Görmüş olduğunuz bu şekil, şu şekil oluşan şekil bu mavinin simetriğidir deriz. Bakın bunu şu şeklin simetri bu doğruya göre ama. Bakın bu doğruya göre simetri budur diyoruz. Bunu söyledikten sonra başka bir, hadi şunu da yapalım. Şu doğruya göre simetri nedir diye. Bu doğruya göre ama. Bakın bu doğruya göre. Öyleyse kaç kare? Bu şekilde 3 kare gittiği için biz de bu şekilde 3 kare gideriz. Daha sonra buradan yine kaç kare gidiyor? Bakın şu noktadan 2 kare gidiyor. Ve şu şekilde buradan da böyle aşağı iniyor. Ve yine aynı şekilde görmüş olduğunuz gibi bunu şu oluşan şekilde bunun simetriğidir diyeriz. Şurada biraz çocuklar zorlanır. Şu şekillerde genelde. Görmüş olduğunuz gibi iki kare zaten şu şekilde oldu. Burası bir bunun simetriğidir. Devamıdır. Peki bakın bu burada bir kare boş. Biz de bunu bu doğrudan bir kare boş bırakırız. Bu da bunun simetriğidir. Ve burada bakın şuna göre her zaman hareket edin. Bu doğruya iki kare boş, iki kare boş gidiyoruz. Burası da bunun devamıdır deriz. Uygulamayı da o şekilde yaparız. Ve bunu yaptıktan sonra biraz daha hadi devam edelim bu konuya. Evet. Şu şekilde bir şeyimiz var. Çalışmamız var. Hatta burada bir ne var? Ev modeli var. Çocuklara da aynı şekilde bunu yapmanın yolu evden yapalım. Hadi biraz şartları zorlayarak. Bu doğruya göre aşağıdaki simetri şeyi tamamlayarak şekli oluşturacağız. Simetrik şekli oluşturacağız. Bu parça ayrılmış. Simetri parçasının birisi verilmiş. Tamamını oluşturmamızı istiyorum. Bunu Yapmanın kolay yolu şudur. Bakın şuradan başlayalım. Kaç kare dışarı gitmiş? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4 şuraya kadar. Evet. Bak noktamı koydum. Evin şeysi birleşim yeri. Tepesi de şurası olacak. Bakın evin çatısının yeri. Hemen bunu birleştiririm ve bunu da çiziyorum. Görmüş olduğunuz gibi oluşturdum. Pekala, pencere bir kare bundan dışarı gittiği için bir kare 2 çarpı 2 yani 2 kare 2 kare bu şekilde gitmiş oluştururuz. Bakın ve evimiz anında oluşturduk. Kapının parçasının yarısı var yarısı yok. Hemen oluşturduk. İşte görmüş olduğunuz gibi simetrik şekilde ortaya çıkarttık. Şimdi gelelim şuraya. Bu uygulamalı bir çalışma olacak. Görmüş olduğunuz gibi bir T harfi var. Ve buna göre bakın şuna göre bunun simetri nedir? Bu şu doğruya göre. Bu doğruya göre olduğuna göre bu bu şekilde katlanması gerekir. Bakın buradan kaç kare gitmiş? 3 kare. Ben de 3 kare buraya kadar geldi. Bak önce noktayla yeri belli edin. Buradan buraya da geldi. Çiziyorum. Çiziyorum. Ve bir kare yana gitti. Ve şunu şu şekilde hemen kolayca birleştiriyorum. Oluşan simetri budur. Eğer ki bakın biraz farklılık olsun diye şimdi bir uygulama yapalım buna. Farklı bir kalem kullanayım. Simetri çizgisini şuradan çiziyorum. Bu ayrıntı dikkatli davranmışsın lütfen. Yani şu T harfinin simetriğini ama şu doğruya göre yapacağım. Bakın şu doğruya göre. Bakın görmüş olduğunuz gibi bu doğruya göre yapacağıma göre bak bu doğruya göre kaç kare buradan uzak? 2 kare. Ben de buradan 2 kare uzak başlayacağım öyleyse. Görmüş olduğunuz gibi 3 kare gidiyordu. 3 kare gitti. Aşağı indi ve şu şekilde bakın tepeyi hemen anında birleştirdim. Ve buradan 2 kare gitmişti. Evet görmüş olduğunuz gibi bu şekilde oldu. Bunun simetriği bu doğruya göre, bu doğruya göre bu şekilde, bu doğruya göre ise bu şekilde olur. İşte bunun daha değişik yapabilirdik. 3 kare boşluk koyup 3 kare dersek eğer ki bunun simetrini ta buradan başlayacak olurdu. Bu çok önemli bir konu. Bilginiz olsun. Bu ayrıntıyı unutmayalım. Bunu belirteyim. Her şekil simetrik olmayabilir. Yani verilen bir şekli simetrik parçalarına ayırabiliriz. Görmüş olduğunuz gibi şurada bir, bu da ilginç bir harf. Ama şöyle bir uygulama yapmak istiyorum. Son olarak her şekil simetrik olmayabilir ama simetrini çizebiliriz. Tekrar söyledim. Her şekil simetrik olmayabilir ama simetrini çizebiliriz dedik. Buna ilginç bir örnek vermek istiyorum. Vermeye çalışacağım inşallah. Şu şekilde bir şekil vereceğim.
Evet, şöyle verelim. Görmüş olduğunuz gibi. Evet. Bu şekil simetrik bir şekil değildir. İki eş ne demek bu? İki eş parçaya ayıramam ben bunu. Çünkü nereden çizerseniz çizin katlandığında üst üste gelmez. Ama bu şeklin simetrini çizebilirim. Şimdi bu güzel oldu. Faydalı olacak inşallah. Bakın. Şimdi bu şekle göre bir simetri çizgisi çizmek istiyorum. Ne çizeyim? Hemen kırmızı kalemle çizelim. Şunu kırmızı kalemle, biraz bu kalın olacak ama ince kalem olsun. Evet. Şu şekle göre, bakın şuna göre, bu çizgiye göre bu şeklin simetri nedir diye sorulacak olursa. Bu şeklin simetrini çizebilirim ama şeklin kendisi simetrik değildir. Bakın bu çizgiye göre iki kare yukarı çıktı. Evet. Daha sonra şurada ise bakın buraya kadar yatay geliyor. Evet. Burası önemli bir ayrıntı. Lütfen, genelde çocuklar şaşırıyor. Buraya göre bakın şurada bitmişti. Ben de burada demek ki bu şekilde gidecek. Buradan şuradan itibaren kaç kare gitmişti? 1, 2. Evet. 2 kare gidecek. Yani kaç kare yukarı çıkacak? Buradan 1, 2, 3. 1, 2, 3 şu noktadan. Öyleyse ben bunu bu şekilde çizersem bu şeklin simetri budur diyoruz. Bakın bu şeklin simetrini yapmış oldum. Pekala. Farklılaştıralım. Bu şeklin, şu şeklin yine bakın şu kırmızı değil. Simetrini bu kez şu doğruya göre yapalım. Bak tekrar ifade ediyorum. Şekil simetrik bir şekil değildi. Ama var olan şeklin simetrini yapabilir miyiz? Bir doğruya göre evet yapabiliriz. Evet. Görmüş olduğunuz gibi ben bu kez bu noktadan başlıyorum. En yakın olan bu çünkü. Noktamız burası. Kaç kere gitmiş buradan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 kare giderim. 2, 3, 4, 5, 6, 7 kare gittim, durdum. Kaç kere yukarı çıkmıştı buradan dışarıdan? Evet, 3 kare çıkmıştı. Evet, 3 kare çıktım. Ve şuradan bakın. Şu birleşim yerinden kaç kare uzağım? 1, 2, 3, 4. Buradan da bakın şuna göre 1, 2, 3, 4. Bakın şuraya kadar gelecek. Bu da getirdim. Ve bunu da çapraz bu noktadan bu noktaya birleştirdim. Bu doğruya göre, şu mavi doğruya göre şu şeklin simetriği budur. Şu kırmızı doğruya göre bu şeklin simetri ise budur. Peki şekil kendi içinde simetrik midir? Hayır, değildir. İnşallah faydalı olmuştur. Faydalı olduğunu düşünüyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız diyoruz.